<laughs> Şu kameranın ışığını şöyle ayarlarını yapayım. Hazır. Action. Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyor musunuz ben bugün nereye gidiyorum? <laughs> Bugün buz pateni dersi alacağım. Bakın piste de geldim işte. <laughs> Şöyle size göstereyim. Bu harika deneyimi de sizlerle paylaşacağım tabii ki. Eğitmenim de geliyor işte.
Ah evet, ders saati başladı. Merhaba Barbie Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Takipçilerime de merhaba deyin.
E, kamera mı açık?
Evet.
E, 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 merhaba.
<laughs> Vlog çekiyorum da bu deneyimimi onlarla da paylaşacağım çünkü söz verdim. <laughs>
E, çok güzel ama ders alma esnasında kamerayı elinizden bırakıp ayrıyeten de üzerinizdekini de çıkartmanız, daha rahat olmanız gerekecek ama.
Bir saniye. Stop. <clears throat> Ümit Hanımcığım, lütfen bu kürkü çıkarmamı istemeyin benden. Çok pahalı bir kürk. Özellikle takipçilerime göstermek için bugün bunu giydim.
Ama yani kayarken rahat edemezsiniz.
Ederim ederim ben, sorun değil. Öyle çok ağır bir kürk değil zaten. Çok hafif.
E, o zaman başlayalım.
Tamam. <laughs> Bakın patenlerimi de giydim işte. <laughs>
E, e, şey Barbie Hanım, e, kamerayı elinizden bırakmanız gerekecek.
Aa, olur mu? Bırakamam. Kayarken çekmek istiyorum.
Ben şöyle tutayım sizi.
Ay, ay.
E, kamerayı bıraksanız daha iyi olurdu ama siz bilirsiniz.
Arkadaşlar bakın başlıyorum kaymaya. <laughs>
<laughs> Şimdi yavaşça sağ, sol, sağ, sol.
Ay ay. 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 Ah. Ay bu, bunu yapmak gerçekten çok zormuş. Sevgili arkadaşlarım, <laughs> sizin de aklınızda olsun. Çok zor bir iş gerçekten.
Ama kamerayı, kameraya çok kilitlenmeyelim. Şu anda bütün dikkatimizi bacaklarımıza, ayaklarımıza verelim.
E, tamam tamam. Sol ayak, sağ ayak, sağ, sol. Bakın bakın arkadaşlar, yapabiliyorum. Hadi. Aa, bacağım. Aa.
E, Ba- Barbie Hanım, Barbie Hanım, şöyle kalkın lütfen. E, şey, hastaneye gidelim hemen isterseniz.
Of bileyim. Ay yok yok, ne hastanesi canım. Çok sert düşmedim zaten, geçer birazdan.
E, öyle değil ama Barbie Hanım.
Kameram nerede benim?
E, şurada işte, bakın burada.
Oh.
E, ama biraz önce bakın şeyi, ambulansa gitmemiz lazım bizim.
Ne, ambulansla mı? Hayır hayır olmaz. Bakın ben paten yaparken düştü, ayağını kırdı dedirtmem. Ben rezil olmak istemiyorum.
Ama şimdi Barbie Hanım, yani sıcağına da hiçbir şey hissedemezsiniz. Yani sonuçta hemen bizim bir hastaneye gidip bunu kontrol ettirmemiz lazım. Bir şey yoksa da orada çıksın, bir şey olmadı.
Hayır hayır, durun şu kameramı alın da ben çekime devam edeyim. Ah, ah ayağım.
Ya hala kamera peşindesiniz, emin misiniz?
Ah. Ah. Merhaba, ben Doktor Uf. Sıradaki hasta lütfen.
E, geliyoruz.
<laughs> Merhaba tekrardan sevgili takipçilerim.
Barbie Hanım, artık şu kamerayı elinizden bıraksanız mı?
Küçük bir kaza geçirdim ama endişe etmeyin.
Hiç beni duymuyor bile.
Şimdi doktora geldim.
<laughs> Merhaba doktorum.
Bir şey olmadığını da size
Geçmiş olsun.
Ee,
göstereceğim.
Sorun nedir?
<laughs> İyiyim, sorun yok.
Barbie Hanım kamerayı bırakırsa anlatacak.
Az önce sevgili takipçilerimle beraber buz pateni yaparken e, düştüm. Küçük bir kaza geçirdim ama iyiyiz değil mi? Bir şey yok. <laughs> Barbie tekrar geçmiş olsun. Ee, önce elle bir muayene edeceğim bileğinizi, sonra röntgen çekmem gerekebilir. Yalnız rica ediyorum, benimle iletişim kurarsanız daha iyi olur. Ee, <laughs> evet sevgili takipçilerim, şimdi doktor eliyle ayağımı muayene edecekmiş. Ben de size göstereceğim.
Ee, sakin olun doktorum. Tamam, ben şimdi hallediyorum. Ee, Barbie Hanım, ben şunu bir alayım.
Ee, ama ama bırakın lütfen kameramı, ben e, merak ederler beni, göstermem lazım onlara.
Evet sevgili Barbie Hanım'ın takipçileri, Barbie Hanım'ın şimdi tedavisini olması gerekiyor.
Ama ama.
O yüzden de size ara veriyoruz. E, ben sizi dışarıda bekliyorum. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet, ayakkabınızı çıkartalım ve muayeneye başlayalım. Aa, bileğiniz çok fena şişmiş. Ay, ay orası biraz acıyor zaten. Barbie Hanım, sanıyorum ayağınız kırılmış ama emin olmak için bir röntgen çekmemiz gerek. Şöyle alayım sizi. Oturun, dönün şöyle. Röntgen cihazını alalım. Şimdi ayağınızı sakın hareket ettirmeyin. Evet. Görüntüye bakalım hemen. Tam tahmin ettiğim gibi bileğinizde kırık var. Ne? Kırılmış mı? Olamaz. Ayağınızı hemen alçıya almam gerek. İşte alçı kalıpları. Ah, uh, ah. Ay şu an buna inanamıyorum. Evet, açıyorum. İşte oldu. En az bir ay yatıp dinlenmeniz gerekiyor. Üzerine basmamalısınız. Haftaya da kontrole bekliyorum. Tekrar geçmiş olsun. Toparlanıp çıkabilirsiniz. Buna inanamıyorum şu an.
<laughs> Teşekkürler doktorum. Ellerinize sağlık.
Hmm, bileğim kırılmış.
Aa, ama size söylemiştim. İyi ki de doktora gelmişiz. Öyle gidecektiniz. E, işte.
Oo, bir ay üzerine basamayacağım. <laughs>
Ha, tüh. E, ben kameranızı vereyim artık o zaman. Bunu da takipçilerinizle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki hayır. Zaten videoyu da yayına sokmayacağım. Bütün her şey iptal.
Peki o zaman ben sizinle beraber bir taksiye binmenize yardım edeyim. Oradan da evinize gidersiniz artık.
Ee, teşekkür ederim Ümit Hanım. Bana yardımcı oldunuz.
Rica ederim. <laughs> Hoşça kalın.